Tam kapanma dönemini geç kaldı. Artık bir anlamı yok tam kapanmanın. Eğer vaka sayıları azken, ben bunu 27 Mart diye önermiştim. 27 Mart'ta eğer veya 10 Nisan'da iki tarih söyledim. Burada kapanma yapılıp da sürveyans, yani vaka taraması, test artı şeylerin, vakaların tespit edilerek izole edilmesi olsaydı bir anlamı olurdu. Ama şu andaki gibi milyonlarca vaka varken tam kapanmanın bir anlamı olmaz. Çünkü tam kapanırsınız, evdeki insanlara daha çok bulaştırırsınız. Türkiye'nin şu anda kaliteli bir aşıyı hızlı bir şekilde yapmaktan başka bir çıkarı, çaresi yok. Şu andaki kapanmalar dostlar alışverişte görsün kapanmalarıdır. Bunların hastalığın kontrolünde bir faydası yoktur. Asıl yapılması gerekenler insanlara kapalı alana girme, girersen kısa kal, mutlaka maskeni ağzını burnunu örtecek şekilde tak ve arana 2 metre mesafe koy. Bunların çok yoğun bir şekilde halka anlatılması, yaptırılması, yapmayanlara ceza verilmesi gerekiyor. Ama maalesef bunu en başta hükümetin, devletin başı buna uymuyor. Yani imamın çay içtiği yerde cemaat kahve içiyor tabii ki. Eğer bir devletin devlet başkanı salonlar lebalep dolu, bu hastalığa rağmen kongrelerimizde tıklım tıklım diyorsa bu işte çok ciddi bir hata var demektir. Maalesef önlemler alınmadığı gibi önlemlerin tersine uygulamalarla da insanlara çok kötü örnek olunmaktadır. O sebeple benim bu hükümet yönetiminde salgının kontrol alınabileceğiyle ilgili bir düşüncem, bir öngörüm yok. Yapılanlar yanlış, kullanılan aşı yanlış, halka verilen mesaj yanlış, her şeyin yanlış gittiği bir uygulama görüyoruz maalesef.